Merhaba. Kanada tüm göçmen ve göçmenlik politikalarında dönüm noktasında. Yalnızca göçmenleri, Kanada göçmenliğini düşünenleri, iltica sürecinden geçmekte olanları ve olacakları değil, tüm ülkenin sosyal ve ekonomik yapısını ve hatta güvenlik algısını düzenleyen ve yeniden şekillendiren kararlar alıyor. Bunlar neler? Nasıl uygulanacaklar? Yeni çıkan yasa var ve ben bunu size uzman bilgisiyle ve içgörüsüyle aktaracağımı söylemiştim. İşte bu yüzden Burcu Akyol karşımda. Burcu Akyol, RCIC lisanslı göçmenlik danışmanı meslek olarak. Yalnızca öyle değil, göçmenlik danışmanlarının en büyük derneği CAPIC'in yönetim kurulu üyesi. Policy Komitesi'nin, yani hükümetle aslında uygulanan politikaları, yöntemleri tartışan ve konuşan komitenin başkanı ve Queen's Üniversitesi'nde de göçmenlik danışmanları yetiştiren programda hocalık yapıyor. İşte tüm bu şapkalarıyla birlikte Burcu karşımda. Çünkü Burcu yalnızca Türk toplumu için değil, bütün göçmenlik camiasını, göçmenlik danışmanlarını, avukatlarını ilgilendiren çok önemli bilgileri IRCC, Kanada'nın Göçmenlik, Mülteciler ve Vatandaşlık Bakanlığı'ndan aldı. Resmi bilgilendirme yöntemini kullanarak çok kritik sorular sordu ve cevapları aldı. Bu çok değerli bilgileri de gayet cömertçe kamuyla paylaşıyor. Bütün gereken camiayla paylaşıyor. O yüzden altın değerinde bilgilerle hoş geldin yayınıma sevgili Burcu.
Merhaba, hoş bulduk İrep.
Burcu, şimdi önemli kritik bilgiler aldın dedim ama bu bilgiler aslında senin beklediğinden de ayrıntılı geldi, değil mi? Şaşırdın mı?
Yani çok heyecanla <laughs> bekliyordum. Benim biraz Express Entry özellikle en böyle yoğun ilgi alanlarımdan bir tanesi. Aslında beklediğim detayda geldi diyebilirim. 3 tane veri seti geldi. Şimdi zaten konuşacağız üzerinde.
Evet, peki bu bilgiler hani neler, kimler için önemli, hepsini senden dinlemek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü sevgili izleyiciler, ben LinkedIn gibi çok profesyonel bir platformda meslektaşlarının hayranlığına ve teşekkürlerine tanıklık ettim Burcu'nun. Bu açıdan yani hem o camianın profesyonelleri için çok önemli hem de sizler için. Yani hem göçmenlik süreçlerinde olan olacakları için hem de bu ülkede bu politikaların etkilerini bekleyen halk için, hepimiz için.
<laughs> Evet, aslında bu benim biraz profesyonel merakımdan kaynaklı bir ortaya çıkan bir sonuç. Bunu yapabiliyoruz hepimiz. Ben IRCC'nin araştırma ve veri birimine yapmıştım bu başvuruyu.
Normalde havuzda, Express Entry havuzunda kaç kişi var, bu kişiler hangi puan aralıklarında bunu görebiliyoruz. Her bir davet turundan sonra bir oranın fotoğrafını, havuzun fotoğrafını paylaşıyorlar. Ancak ben biraz daha ötesine geçip programlara göre dağılımı görmek istedim. En yaygın meslekler hangi NOC kodları var havuzda? Takip edenlerin bilebileceği üzere şimdi artık kategori temelli bir seçim sistemi başladı. Fransızcanın yanı sıra belli meslek grupları da hedefleniyor. Havuzda kimler var onu görmek istedim. Onun dışında işte evet, yani bu şekilde her programda kaç aday var puan aralıklarında merak ettim. Netice itibariyle ulaştı bu veriler. Tabii güncellik açısından hani şu an Haziran ayı değil, 7 Nisan itibariyle görebiliyoruz benimle paylaşılan verileri. Ne diyor bu veriler o dönem için? Şimdi biraz daha sayı arttı tabii ki. Express Entry havuzunda toplamda 240.675 aday var 7 Nisan tarihi itibariyle. Dağılımda da aslında tahmin ettiğimiz gibi Canadian Experience Class, yani bu sistemde 3 tane program var zaten takip edenler bilirler. Bir de eyalet adaylığı alanlar için özel davet turları düzenleniyor. Canadian Experience Class havuzun büyük kısmını kaplıyor adaylar. %66 gibi bir oran var orada. Daha sonra Federal Skilled Worker geliyor %33 gibi. Federal Skilled Trades tahmin ettiğimiz gibi %1 dahi değil, çok düşük bir oranla adaylar bulunuyor havuzda. Bir de eyalet adayları da yine 530 kişi gibi yine havuzun azınlığı. Çünkü zaten eyalet adayları konumuz bugün o değil ama hani o programlarda da epey bir kapasite azaltılması oldu. Toplamda işte 7 Nisan itibariyle 530 eyalet adayı varmış. İşte bu kişilerin puan aralıklarını görebiliyoruz. Nerede, hangi programda, hangi puan aralığında ne kadar insan var. Çok detaylarına girmeyeceğim. Zaten bu bölümün sonunda bu data setine erişim sağlamak isteyenleri yönlendiririz. Aynen paylaş.
LinkedIn'deki bütün o paylaştığın dokümanın linkini verebilirim diye düşünüyorum.
Tabii.
Açıklama bölümünde bulabileceksiniz sevgili izleyiciler.
Aynen öyle. Son paragrafta zaten direkt link verdim. Şimdiye kadar bir 5000 kadar indirilmiş oradan. İnsanlar tabii merak ediyorlar böyle şeyleri. Şimdi bunun dışında en yaygın, yani havuzun en üstündeki 20 meslek, bunları görebildik ve bunların puan dağılımlarını görebildik. Bunların ilk dördünü söyleyeyim. Hepsini saymayalım. İlgilenenler okurlar zaten. 13.900 kişi Food Service Supervisor NOC kodunu seçerek havuzda yer alıyor. Ve daha sonra ikinci sırada aşçılar var, Cooks 8.970 kişi. Sonra Software Engineers Designers 6.900 kişi. Sonra da Administrative Assistants geliyor. 6.375 kişi de bu şekilde devam ediyor. Burada aşçılar dikkat çekiyor. NOC kodu 63.200. 2025 yılı için bu yılın başında IRCC'nin Trades kategorisine dahil edildi aşçılar ve de Bu NOC kodu havuzda ikinci sıraya kadar yükselmiş. Bu noktada belki şunu söylemek lazım. Bazı durumlarda görev tanımımızın tam karşılamadığı durumlarda çok dikkatli olmamız lazım. Yani hani ben cook işlerini de yapıyorum şeklinde bir yorumla aslında görevimiz bambaşkayken şimdiye kadar çok farklı beyan etmişken görev tanımımızı adapte etme konusu. Yani bunu bana gelen sorulardan dolayı böyle bir izlenimim var. Buna çok dikkat etmek lazım. Bu yanlış beyan konusuna giriyor. Çok ciddi sıkıntılar yaşatabiliyor adaylara. Bunun dışında 2025'teki çekiliş trendleri, yani davet turları trendlerini biraz kısaca konuşabiliriz. Bugüne kadar, yani 12 Haziran'da oldu en son davet turu, toplam 25 çekiliş yapıldı. Fransızca'da 3 davet turu gördük. Önemi devam ediyor Fransızcanın. Pek çok aday da zaten halihazırda Fransızcasını ya geliştirmeye çalışıyor ya da sıfırdan öğrenme hedefi belirlemiş durumda. Ki bu akıllıca bir hedef, yani eğer yapılabilir bir şeyse kişi için. Onun dışında sağlık ve sosyal hizmetler ve eğitim sektörü kategorilerinde davet turları oldu. PNP'ler zaten göreceli olarak diğerlerine rutin oluyor. CEC'de de, yani Canadian Experience Class'ta da 12 Haziran'daki davet turu, son davet turu bir umut verdi. Çünkü 3000 kişinin davet edildiğini gördük. İREP daha öncekinde taban puan çok yüksekti, 547 idi. 3000 kişinin davet edilmesiyle 529'a düştü. Hala çok yüksek. Yani 529 diğerlerine bir öncekine kıyasla bize böyle işte sevindirici geliyor ama baktığımızda gerçekten çok yüksek bir puan. Dolayısıyla burada umudumuz daha büyük çekilişlerin, daha büyük olmasa bile bu boyutta sık gerçekleşen çekilişlerin olması. Bunu yakından izliyoruz. Bunun dışında trade, STEM ve tarım gıda kategorilerinde henüz bir çekiliş yapılmadı. Yani 2025'in yarısındayız şu anda. İzleyeceğiz bakalım bundan sonraki zamanda ne olacak. Şimdi havuzda yüksek sayıda aday barındıran birçok meslek IRCC'nin kategori bazlı çekilişlerinde hedeflenmiyor. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Mesela ilk sırada olan Food Service Supervisors gibi, işte Software Developers gibi bu kapsama girmiyor. Bu adaylar için, bu adaylar ve diğer tüm kategori temel çekilişlerde meslekleri olmayan adaylar için tek yol Canadian Experience Class veya yapılırsa genel çekilişler. Tabii eğer bir eyalet adaylıkları yok ise. Dolayısıyla burada önemli olan şey doğru stratejiyle ilerlemek. Eğer mümkünse başka yollar varsa onları da değerlendirmek, eyalet aday programları gibi. Bunun dışında IRCC 3. paylaştığı veri setinde sadece ilk 20 meslek değil, birçok, yani havuzdaki tüm meslekleri görebiliyoruz. Onlara da ilgilenenler bakabilirler.
Dediğim gibi başta LinkedIn'deki yazıda bunu paylaştım. Son paragrafından da direkt bir link verdim zaten. IRCC'nin gönderdiği şekilde indirebilirler Excel tablosu olarak.
Şimdi Burcu, bu anlattıkların ve rakamlar gerçekten bu konuların, bu süreçlerin içinde olanlar için altın değerinde bilgiler biliyorum. Bana Çince geliyor. <laughs> Ama sen çok güzel anlatmış oluyorsun.
Evet, çok net bir şey tabii böyle hani söyleyemiyoruz İrep.
Sen... Yok.
Böyle umut verecek ya da hani çok net konuşamıyoruz çünkü sistemde bir netlik yok. Elimizde ne var? İşte Immigration Levels Plan var. Kaç kişi kabul edilecek bu var. Şimdiye kadar olan bitenler var, trendler var. Onlardan bir takım şeyler çıkarmaya çalışıyoruz.
Yok, ben zaten Çince derken o açıdan demek istemedim. Yani herkesin önü birazcık bulanık bugünler, onu biliyoruz ama ben işin hani bir de gazeteci olarak başka bir tarafı ilgilendiriyor. Senin bu şu anda paylaştığın bu veriler, bu bilgiler aslında bu süreçler içindeki insanların kararlarını ya da stratejilerini etkileyecek değerde mi ya da nasıl etkiliyor?
Aslında dediğim gibi yani benim yola çıkış amacım profesyonel merakımı gidermekti. Biraz bir anlamaktı havuzun kompozisyonunu. Bunu yapmaya devam edeceğim dönemsel olarak farklı farklı şeylerde. Mesela LinkedIn yazısında da işte şunu da sorsanız gibi güzel fikirler de gelmiş. Bu keyifli benim için. Yani yol gösterir mi? Bilmek önemli. Neticede havuzda neredeyiz, bizim ne kadar rakibimiz var, hangi puan aralığında, mesela bizim Cook NOC kodunda pek çok temsil ettiğimiz insan var havuzda bulunan. Bir gördük bakalım işte puanı güzel bir noktada, o kadar rakibi de yokmuş dedik mesela. Yani bile evet, yani hani ne kadar işine yarar dinleyenlerin, işte meraklı olanlar için önemli güzel bilgiler bunlar.
Bilgi güçtür diyorsun sonuçta. Evet, bilgi güçtür diyelim. Şimdi önemli diğer, hani senin gerçekten bu işteki uzmanlığına ve içgörünü istediğim, izleyicilere anlatmak istediğim şey Kanada'nın bu dönüm noktası yeni yasa. Yasanın adı Strong Borders Act. Yani hani güçlü sınırlar yasası. Buradan da sevgili izleyiciler, hani yayını açarken söyledim ya, Kanada'nın sadece sosyal ekonomik değil aynı zamanda güvenlik algısını da belki de yeniden şekillendiren bir yasa oldu bu. Burada bir anlamda göçmenlikle güvenliğin de bir araya geldiğini görüyoruz. Böyle bir algıyla yeniden yapıldı ve önümüze çıkan bir yasa tasarısından bahsediyoruz. Göçmenlik ve güvenlik değil mi bir araya geliyor? Sen ne diyorsun Burcu bu yaklaşıma?
Evet, çok detaylı bir yasa tasarısı İrep. Senin de bildiğin gibi konuştuk zaten daha önce bununla ilgili. Biz sadece immigration, göçmenlikle ilgili tarafını değerlendireceğiz. Çarpıcı şeyler var.
Desteklenen tarafları, eleştirilen tarafları var. Pek yorum katmadan ben bir özet paylaşmak isterim.
Tamam, sevgili izleyiciler, aslında dört ana başlıkta hızlıca biz çerçevelendirdik ve Burcu bu dört ana başlık üzerinden yeni yasayı anlatacak.
Senin için de uygunsa.
Ama benim gerçekten hani burada ilgimi çeken göçmenlik ve güvenlik kavramlarının bu kadar hani bir yasanın içerisinde artık eritilerek bu ülkenin yönetim kafa yapısının içinde olmuş olması ve yönetime girmiş olması beni çok ilgilendiriyor. Şimdi bu dört ana başlıktan, dört ana noktadan gidelim. Birincisi, bu yasanın göçmenlik belgeleri üzerindeki yeni etkileri var.
Evet, aynen öyle. Kanada hükümetine belirli olağanüstü durumlarda göçmenlik belgelerini iptal etme, askıya alma veya yeni başvuru kabulünü durdurma yetkisi verecek bu yasa kabul edildiği takdirde. Bu belgeler neler? İşte vizeler, çalışma, öğrenci izinleri, elektronik seyahat izinleri, Electronic Travel Authorization gibi dokümanlar. Ancak en son işte yaptıkları açıklamada da netleştirdiler. Bu yetki sığınma başvurularını kapsamıyor. İrep, bunun altını çizmek gerekiyor. Şimdi kamu yararı kapsamında alınacak bu kararlar alınırsa dediler. Örneğin bir sağlık krizi, sistemin kötüye kullanılması ya da kitlesel bir acil durum gibi koşullarda uygulanabilecek. Hangi durumların bu kapsama girdiği yasa metninde önceden tanımlanmamış. Yani her olayın kendi bağlamında değerlendirileceğini söyleyebiliriz. Bu kararlar bireysel olarak memurlar tarafından verilmeyecek. Governor in Council tarafından, yani Bakanlar Kurulu'nun tavsiyesiyle alınan yürütme kararları çerçevesinde uygulanacak. Ayrıca bu kararlar alındığında kişinin mevcut geçici ya da kalıcı oturum statüsü otomatik sona ermeyecek. Statü kaybı için ayrı bir yasal süreç geçerli olmaya devam edecek. Zaten hali hazırda geçerli olan süreçler. Bu ilkiydi.
İkinci başlığa geçmeden önce burada bir şey açabilir miyim? Burada aslında belli alanlarda herhangi bir şekilde bir başvuruyu pat diye durdurma. Yani ben o alanı tamamen kapıyorum kardeşim. Bu ülkenin içinden ya da dışarıdan, yurt dışından herhangi bir başvuru böyle bir alanda açılamayacak kararı da var. Bu hani geçmişte bu uygulama hafif başlamıştı ama çok net değil mi? Bu neyi böyle biraz tehlike çanı çalabilir sence?
Aslında netlik gerekiyor tabii. Eleştiriler de zaten burada yoğunlaşıyor. Kamu yararı gerekçesiyle belgelerin iptal edilebilmesi böyle geniş, belirsiz yetkilerin yürütmeye verilmesi şeklinde değerlendiriliyor. Dolayısıyla bu biraz böyle rahatsız edici noktalarından, eleştirilen noktalarından bir tanesi.
Evet, yani genel bir tanım var orada.
Çok genel, yani ben durduruyorum yani Express Entry bile şu anda başvuru almıyorum diyebilir mi yani? Göçmenliği durduruyorum diyebilir mi?
Yani şimdi hani Express Entry tabii çok çok temel bir sistem. Onun için yani yorum yapmak anlamlı olmaz şimdi, hani şunun için olur, bunun için olur diye ama burada neticede kötüye kullanım riskinin giderek artması, şimdi şeyden de bahsedeceğiz, diğer maddelerde de yine aynı mantık var.
Biraz. Evet.
Ama netleşmesi gerekiyor.
Evet.
Yani
Anladığım kadarıyla eğitim konusunda da yabancı işçiler konusunda da geçici olarak da olsa bir anda bir karar alıp bir dakika biz geçici olarak şunu şu anda durduruyoruz. Kimseye bir dakika yapmayacağız, bir işlem yapmayacağız diyebilmek için de bir temel yaratıyorlar gibi hissediyorum ben baktığımda. Evet, şimdi çok önemli ikinci başlığımız da bilgi paylaşımının genişletilmesi. Hani
Evet. Bu yasa IRCC'nin federal, eyalet ve bölgesel düzeydeki kurumlarla başvuru sahiplerine ait bilgileri daha sistematik ve daha hızlı bir şekilde paylaşmasına olanak tanıyor. Bugüne kadar bu tür paylaşımlar yapılıyordu ama çoğunlukla dosya bazlı ve sınırlı yapılabiliyordu. Yeni yetkilerle kimlik doğrulama süreçlerini hızlandırarak kamu hizmetlerine erişimi kolaylaştırmak, sahte kimlik kullanımı ve işte sosyal yardım dolandırıcılığı gibi durumların tespitine yardımcı olmak ve de sınır güvenliği faaliyetlerini desteklemek gibi bir amaç var. Şunu vurguluyor IRCC, bu paylaşımlarda mevcut gizlilik yasalarına ve yasal sınırlandırmalara tabi olacak bu paylaşımlar. IRCC bilgiyi yalnızca yasal olarak bu verileri toplamaya yetkili kurumlarla paylaşabilecek diye de not düşürmüş durumda.
Ya Burcu, yani bu ülkedeki en önemli sorunlardan biri bakanlıkların, çok önemli kritik birimlerin birbiriyle bilgi alışverişi yapmaması. Yani mesela sınır polisi, giren çıkan vesaire ellerinde şeyler var, bilgiler var. Bunu veri olarak mesela IRCC ile paylaşmıyor, paylaşamıyor. Ortada bir double check, hani çift taraflı bir kontrol ya da bu tür mekanizmalar olmuyor. Aynı şekilde bürokrasi de ağırlaşıyor çünkü yani iç içe birbirine eklenmesi gereken veriler eklenemiyor. Bu günlük hayatın da sorunlarından biri. Bu anlamda bu bilgi paylaşımının genişletilmesi aslında bizi birazcık rahatlatabilecek ya da avantaj olabilecek bir konuya getiriyor diye hissediyorum.
Tabii, yani bu dijital anlamda IRCC'nin altyapısını güçlendirme çalışmaları uzun bir süredir devam ediyor. Hatta güzel gelişmeler, yani güzel bir yol kat etmiş durumdalar. Umarım önümüzdeki 1-2 sene içinde portallar açısından ve altyapı açısından daha güzel bir çerçeveye, güzel bir sisteme kavuşacağız.
diye ümit ediyorum. Bilgi paylaşımının eksikliği nedeniyle hayatın birçok alanında aksamalar ve de sıkıntılar görebiliyoruz. Bu da göçmenlik açısından bir takım o eksikleri kapatıp bir takım sorunları çözmeye yönelik bir madde diyebiliriz.
Umarım burada da ana sorun acaba becerebilecekler mi oluyor açıkçası baktığımızda o bilgi paylaşımını becerebilecekler mi? Bu noktada çok ciddi modernizasyon gerekiyor sistemlere. Evet, getirmeye çalışıyorlar. Bunları da anlatıyoruz da. Modernizasyon demişken bu yasanın önemli başlıklarından biri de aslında iltica süreçleriyle ilgili oldu. Sığınmacılar için de bu süreçlerin, organizasyonun ve süreç yönetiminin modernizasyonu. Ne demek bu iltica süreçlerinin modernizasyonu?
Evet, şimdi üçüncü maddede de sığınma başvurusu sürecinin iyileştirilmesi deniyor. Deniyor ki yeni düzenlemeler sığınma başvuru sürecini sadeleştirerek daha verimli ve erişilebilir hale getirecek. Başvurularda sürecin ister sınır kapısında ister Kanada içinde yapılsın aynı şekilde işleyeceği belirtiliyor. Eksiksiz başvurular doğrudan IRB'ye, Immigration Refugee Board'a yönlendirilecek, hearinglerin gerçekleştiği. Böylece kararlar daha hızlı verilecek. Başvurular sadece kişinin Kanada'da fiziksel olarak bulunduğu sürede değerlendirilecek ve bunun dışında sistemde aktif olmayan, ilerleme kaydetmeyen başvuruların temizleneceği ifade ediliyor. Ve de kişi başvurusunu kendi isteğiyle geri çekerse sınır dışı karar aynı gün yürürlüğe girecek deniyor. Son olarak da süreci anlamakta güçlük çeken bireyler için, örneğin çocuklar ya da bilişsel olarak desteğe ihtiyaç duyanlar için temsilciler atanarak destek sağlanacak diyor. Bu alan benim pratikte çok yani tecrübe sahibi olduğum bir alan değil. Burada gördüğüm şekliyle bütün detayları aktardım. Zaten hani çok ilk bir şey sunuldu. 3 Haziran'da bu Strong Borders Act ile ilgili bir çerçeve sunuldu. Sonra geçtiğimiz günlerde de biraz immigration tarafıyla, göçmen tarafıyla ilgili bir takım netleştirmeler paylaşıldı. Ben de onları derledim.
Şimdi ben çok önemli son başlığa geçmek istiyorum. Normalde her bir şey için uygunluk kuralları konuşulur değil mi biz böyle? <laughs> Ama bu yasa uygunluk kurallarından daha ziyade yeni uygun olmama kurallarını getirdi. Yeni bir çerçeve kurdu.
Evet.
Bunlar neler ve anlamı ne?
Evet, yeni uygun olmama kuralları, ineligibility provisions diye geçiyor. Şimdi diyor ki yasa bazı sığınma başvurularının artık IRB'ye, yani Immigration Refugee Board'a yönlendirilmeden elenmesini öngörüyor. İki yeni kural görüyoruz burada. 24 Haziran 2020'den sonra Kanada'ya gelen bir kişi ülkeye girişinden bir yıldan sonra sığınma başvurusu yaparsa bu başvuru IRB'ye sevk edilmeyecek.
Amerika'dan düzensiz giriş yapan, yani sınır kapısı dışında bir kara sınırdan giriş yapan bir kişi Kanada'ya girişinden 14 gün sonra başvuru yaparsa yine IRB değerlendirmesi yapılmayacak. Ve bu kurallar 3 Haziran 2025 ve sonrasında yapılan başvurular için geçerli olacak. Yani hali hazırda içeride başvurusu olan kişileri etkilemeyecek. 3 Haziran 2025 ve sonrasında yapılan başvurularda da bu durum kişinin koruma başvurusu, protection başvurusu yapma hakkını tamamen ortadan kaldırmayacak. IRB'ye sevk edilmeyen başvuru sahipleri yine de sınır dışı edilmeden önce Pre-Removal Risk Assessment, PRA, şeyi kısaltması PRRA diye geçiyor. Bu başvuruda Pre-Removal Risk Assessment başvurusunda bulunabilecekler. Bu süreç kişinin ülkede maruz kalabileceği riskleri değerlendirerek gerektiğinde koruma sağlayabiliyor. Yani sonuç aynı olabiliyor, protection olabiliyor ama süreç çok daha farklı. Burada da zaten bu yasa tasarısının eleştiri aldığı, en çok eleştiri aldığı nokta devreye giriyor. Belirli süreleri kaçıran insanların sığınma başvurularının artık IRB'ye gönderilmeyecek olması, tamam PRA başvurusu hala mümkün olsa da sürecin tam bir hearing sürecinin sağladığı şekilde kişinin kendini ifade edemeden yürümesi, sürmesi anlamına geliyor. Yazılı yapılıyor çünkü PRA başvuruları. Böyle full hearing, insanların dinlendiği, tanıkların dinlendiği bir hearing süreci olmuyor. Dediğim gibi ben çok hani pratikte aşina olduğum süreçler değil ama hani teoride hepimizin bilmek zorunda olduğu, okuduğu, ettiği bilgiler bunlar. Şu anda bunlar en çok tartışılan tarafları. Yani destekleyenlerin ne şekilde desteklediğine de gelince, yani sistem artık artan başvuru yükü altında çok zorlanıyor.
Ya onu sorayım, evet, eleştiriler çok.
Süreçler çok çok yavaşlamış durumda. Kötüye kullanım hepimizin bildiği gibi giderek artıyor. Yol yok, evet böyle bir yol var. Hayır, öyle bir yol yok aslında. Çünkü o hikaye doğru değil. Pek çok böyle maalesef örnek görüyoruz. Ve bu da gerçekten korumaya ihtiyacı olan bireyleri aslında dezavantajlı duruma geçiriyor. Sistemi yoruyor. O yüzden de hani desteklendiği tarafta bu sistemin gerçekten korunmaya ihtiyacı olan kişilere daha hızlı ve etkili yanıt verebilmesini sağlayabileceği düşünülüyor. Yani burada işte o denge çok önemli. Eleştiriler haklı ama destekler de haklı.
Çok değerli bilgiler paylaştın Burcu. Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, bu yasa hani işin içerisinde para aklama, işte uyuşturucu, sınırların güvenliğiyle vesaireyle her bir şeyle yoğruldu ve içinde göçmenlikle ilgili bu boyutlarıyla birlikte biz burada göçmenlik boyutunu Burcu Akyol'la birlikte masaya yatırdık. Çok önemli ipuçlarıydı. Bu ülkenin gidişatını görmek isteyenler için de, sadece bu süreçlerin içinde olanlar için değil. Öyle düşünüyorum Burcu.
Evet. Belki şunu netleştirmek lazım İrep, bu yasa henüz yürürlüğe girmiş durumda değil.
Hı. Ya. Hı.
Burada bir yasa tasarısı pek çok farklı aşamadan geçiyor. Bu Strong Borders Act 3 Haziran 2025'te House of Commons'ta sunuldu. İlk okuma, first reading denen aşamadan geçti. Şu anda second reading, ikinci okuma aşamasında.
Şimdi ikinci okumadayız.
Bu aşamada da milletvekilleri tasarının genel ilkelerini paylaşıyorlar. Aslında 20 Haziran'da parlamento tatile giriyor, yani yarın bu aşamayı tamamlamak istiyorlar. Şimdi ne oluyor, ne bitiyor biz de <laughs> takip ediyor olacağız.
Göreceğiz ama her şey eğer yetişmezse de çok büyük ihtimalle Eylül meclisin açılmasıyla birlikte arka planda yapılan çalışmaların ardından buraya karşımızda yasa artık uygulamaya başlayacak şekliyle olacak. Ben Mark Miller zamanında bu tasarının üstünde çalışılmaya başlandığını ve Mark Carney'nin başbakanlığıyla birlikte yeni göçmenlik bakanıyla da hızlandırarak hani biz bu işte bir şeyler yapıyoruz, elimizi koyduk dediğini düşünüyorum. Çünkü Strong Borders Act aynı zamanda hani Amerika ile ilişkilerde de mesaj veren bir şey, yani biz sınırların güvenliğini böyle böyle korumaya alıyoruz dedikleri bir böyle sepet kocaman yasa.
Evet.
Ya. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, seninle takip etmeye devam edeceğiz haberleri. Bekliyoruz senden.
Evet, bu arada sevgili izleyiciler, bomba gibi bir haberi de bundan sonra yapacağım.
<laughs>
Gerçekten burada kötüye kullanım, kötüye kullanım dedik. Burcu'yla, detaylarıyla şaşkınlığa uğrayacağınız bir haberi de paylaşacağım sizinle. Tamam. Teşekkür ediyorum Burcu.
Ben teşekkür ederim Irep.
Kolaylıklar.
Herkes kendine iyi baksın. Güle güle. Bay bay.
Mersi. Ve sevgili izleyiciler, bütün bu haberleri size böylesine hızlı ayrıntılarıyla getirmeme fırsat veren B&B Electronics teşekkür ediyorum. Onlar Ontario ağırlıklı olmak üzere güvenlik kameralarıyla birlikte sistemler kuruyorlar sizler için. Güvenlikte ne durumdayız zaten anlatıp duruyoruz ya. Deneyin, bu kanalı destekleyen işletmeleri siz de destekleyin diyorum. Neden olmasın, bu da benim çağrım. Ya. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın.